Bunu gör de aklın şaşsın piç. Var ya bayılacak.
Eller yukarı. Uzaklaş oradan. Uzaklaş dedim.
Büyük bir hata yapıyorsun.
Sakın arkanı dönme. Lev sen nişan al. Yere yat hemen.
Beni arkamdan mı vuracaksın?
Orospu çocukları. Kalk ayağa. Eller havaya yoksa bunu da vururum.
Onu dinleme Ellie. Hemen git buradan.
Ayağa kalk hemen.
Aklından bile geçirme.
Kes ulan sesini. Pekala.
Tamam. Bekle.
Silahını bırak. Silahını bırak ulan!
Hayır, yapma.
Joel'u niye öldürdüm biliyorum. Her şeyi beni kurtarmak için yaptı. İlaç olmamasının nedeni benim. İstediğin kişi benim. Bırak onu gitsin.
Arkadaşlarımı öldürdünüz. Yaşamanıza izin verdik. Ve bunu boşa harcadınız.
Bekle! Çekil üstünden. Tommy!